Merhaba sevgili izleyiciler. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. on bine çok az kaldı. üç yüzden daha az kaldı. Şu abonelik e, konusunda daha fazla yardımlarınızı bekliyoruz. Tabii ki beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Galatasaray Trabzonspor önünde puan kaybetti. Ya da Trabzonspor Galatasaray'dan puan çaldı. Nasıl isterseniz söyleyebilirsiniz. Trabzonspor son haftaların ligdeki en iyi oynayan, en formda ekibiydi ve Galatasaray'dan İstanbul'da puan almayı başardı. Fatih Tekke benim çok beğendiğim bir teknik direktör. Ee, hani büyük bir yıldız futbolcu olmasına rağmen hani Trabzonspor'un başına gelene kadar birçok takımda çalıştı. Alttan geldi. Ee, hak ederek bu noktaya geldi ve Trabzonspor'a da gayet iyi futbol oynatıyor. Ve e, ben bugün de gördük ki e, çok rahatlıkla söyleyebilirim. Fatih Tekke'nin Trabzonspor'u şu anda olduğu yeri hak ediyor. Galatasaray karşısında hakikaten çok e, Galatasaray'ı neredeyse nötralize eden, Galatasaray'ı durduran bir oyun ortaya koydular. Batakov'un zaten geçen sezonda Osimhen'i biraz olsun bir nebze olsun durdurabilen tek oyuncuydu. Bugünkü maçta savunmanın ne diyelim bel kemiğiydi. Onun dışında tabii şunu da söylememiz lazım. Onana Manchester United'da gerçek anlamda bir güven bunalımı yaşamıştı. Yani e, neredeyse her maçta çok basit goller yiyor ve vücut dili hiç kimseye güven vermiyordu. Ama Trabzonspor ona çok ciddi şekilde ilaç gibi gelmiş görünüyor. Gibi gelmiş görünüyor ve hakikaten bugün hani çok inanılmaz kurtarışlar yapmadı ama çok net bir şekilde ayağının üzerinde doğru yerde doğru şekilde durarak birçok pozisyonun gerçekleşmesini engelledi. Hele bir pozisyon var. Sonra offside diye e, kesildi. Yani onun sonunda gol olsaydı Galatasaray yine gol atmış sayılmayacaktı. Ama orada Onana bunu riske etmedi ve Osimhen'in önünde ayakları iki ayağı üzerinde öyle sağlam durdu ki e, Osimhen bir türlü o boşluğu yakalayamadı e, Trabzonspor kalesi önünde. Yani Onana'ya e, dediğim gibi çok büyük e, kredi vermek gerekiyor şu ana kadarki Trabzonspor performansına. Çünkü Uğurcan'ın yerini doldurmak da taraftarın e, gözünde çok kolay değildi. E, Onana şu ana kadar Trabzonspor'da kendine yeniden gelmiş e, gibi görünüyor. Geçmişteki o Ajax'taki hali yine karşımıza çıkmaya başladı Manchester United'da gördüklerimizden sonra.
Zubkov'un önemli fırsatları vardı. Bir tane kafa vuruşunu Uğurcan hakikaten müthiş çıkardı. Ee, diğer vuruşu direğe çarpıp dışarı gitti. Trabzonspor adına bunlar önemli fırsatlardı ama Trabzonspor'un en büyük sıkıntısı bence yani Onuachu da rakip savunmayla boğuşan bir oyuncu. Ama Trabzonspor'un en büyük sorunu bu karşılaşmada e, arkaya kaçan, yani hocanın kaçırmaya çalıştığı, Fatih Hoca'nın kaçırmaya çalıştığı oyuncuların e, o performansı tam olarak gösterememesiydi. Başta Muçi olmak üzere. Yani insanın aklına şu geliyor. Kenarda Fatih Tekke'nin e, ekibinde Orhan Çıkrıkçı var. Yaşı yetenler hatırlar. Trabzonspor'un doksanların ortasındaki o harika takımında e, aynı zamanda yine Euro doksan altıya giden milli takımda çok önemli bir oyuncuydu Orhan Çıkrıkçı ve o koşuları müthiş yapar ve e, hani Rüzgar'ın oğlu denen e, haliyle de gerçekten çok büyük zorluklar yaşatırdı. Öyle bir oyuncuya ihtiyacı vardı bugün Trabzonspor'un. Yani bütün bu e, emeğin bir galibiyetle sonuçlanabilmesi için e, o hızlı oyuncularının daha iyi araya koşular yapması gerekiyordu. Bir Orhan Çıkrıkçı gibi diyelim. Galatasaray tarafında, Galatasaray tarafında çok net şunu söylememiz lazım. Galatasaray'ın oyun aklı yoktu. Yani Galatasaray'ın oyuncu kalitesi toplamı Trabzonspor'un çok üzerinde. Çok net. Yani bu maçta çık-, sahaya çıkan kadroda da öyle. Ama bu takımın iki büyük oyun aklı var bence. Birisi İlkay Gündoğan, sakatlığı nedeniyle oynayamadı. Diğeri de Davinson Sanchez cezalı olduğu için oynayamadı. Yani bu iki oyuncu birden olmadığında Galatasaray'ın maça aklını koyması çok mümkün olmadı. Sara'dan ve Sané'den beklenen bir şeydi bu belki. Belki Yunus'tan beklenen bir şeydi ama onlar da o performansı gösteremediler. Geçtiğimiz sezonlarda Galatasaray'da bu gibi tıkanan durumlarda ortaya Mertens çıkardı. E, Mertens belki bugün maça seyirci olarak geldi ama tabii ki sahada oynama şansı yoktu. Galatasaray'ın e, bütün maç boyunca en büyük sıkıntısı bu oldu bence. Çünkü özellikle maçın sonunda Trabzonspor iyice geriye çekildi. Galatasaray oyuncu değişiklikleriyle iyice Trabzonspor'u kendi ceza alanına itti. Ama orada o takımın ritmini sağlayacak, ritmini ayarlayacak oyuncuya sahip değildi Galatasaray. Orada neredeyse e, osimhen tek başına e, Trabzonspor savunmasının arasında bir şeyler yapmaya çalıştı ama o da bir yere kadar. Onu söylememiz lazım ve Galatasaray adına bir puan kaybı oldu. Ha şu var. Yani Galatasaray da her maçını kazanacak değil. Elbette ki puan kayıpları yapacak. Bu da çok anormal bir şey değil. Yani şu anda ikinci kez puan kaybetti Galatasaray. Beşinci, altıncı kez falan değil. Yani bu böyle Galatasaray aa, bitti gitti falan gibi söylenecek bir şey değil. Çok iyi bir Trabzonspor önünde, çok iyi durduran bir Trabzonspor önünde Galatasaray e, Elindeki kaliteli oyunculara rağmen bunu aşamadı. E, belki bunda işte Yunus'un, Sané'nin, efendim e, Sara'nın çok daha iyi performans gösterememesi. Belki orta sahada çok verim alınabilecek Lemina'nın bu eksikliklerden dolayı maça stoper olarak başlamış olması ki çok iyi oynadı Lemina. O bölgede de. İkinci yarıda orta sahaya geçti ama yani stoperde de e, çok iyi oynadı Abdülkerim'le birlikte. Ama Galatasaray'ın e, bu orta sahası çalışmadı. Çalışmayınca dediğim gibi bu kadar iyi ders çalışmış, bu kadar iyi Galatasaray'ı e, analiz etmiş bir Trabzonspor karşısında zorlama pozisyonları ürettiler. Karambol pozisyonları ürettiler. Tabii ki sıfır pozisyonla tamamlamadılar ama e, açıkça söylemek gerekirse çok da e, nasıl diyelim, hani Trabzonsporları çok e, zorlamadılar. Trabzonspor seyircisinde çok fazla ah na falan diye e, sıkıntıya sokmadılar. Biraz Sallai Galatasaray'da ön plana çıktı. Trabzonspor'un sol kanadında sıkıntılar oldu ama sonucunda bu işin iki takım da çok üretken olamadı. Ee, daha çok mücadele ağırlıklı geçen müca- karşılaşma oldu ve berabere bitti. Ha, Fenerbahçe bundan yararlanabilir mi? Bunu da göreceğiz. Beşiktaş'ı yenerse Fenerbahçe bu iki takımla e, birden e, o puan farkını azaltmış olacak. İki takımla birden, iki takıma birden, e, iki takımın birden yanına gelmiş olacak. Onu da Beşiktaş maçından sonra hep beraber göreceğiz. Galatasaray adına hafta içinde bir Ajax maçı var. Bu ne kadar etkiler? O maçta tabii Davinson Sanchez olacak. Ee, ve Avrupa maçlarında Galatasaray'ın şu anda görünen performansı daha farklı. Ee, Ajax da çok iyi durumda değil. O karşılaşmada ilginç olacak. Ee, o maç Galatasaray adına çok belirleyici bir maç. Çünkü oradan alabileceği bir ya da üç puan Galatasaray'ı e, çok çok rahatlatacak ilk yirmi dört konusunda. Belki hani daha başka fantazileri de düşünme şansına sahip olacak Galatasaray oradan istediği sonucu alıp gelirse. Bugün için belki Galatasaray adına en büyük, en e, mutlu edici e, durum Uğurcan'ın kurtarışları oldu herhalde. Çünkü e, hani hep şunu demek lazım. Uğurcan Trabzonspor'dayken çok başarılı bir kaleciydi. Kalesine çok fazla pozisyon geliyordu. Daha az pozisyon gelen, e, kalesine gelebilecek bir takımda o odağı sağlayabilecek mi diye şüpheleri olanlar vardı. Ama bu maçta da az geldi ama top, ama onlarda da Uğurcan'ın başarılı olduğunu gördük. Bu da Galatasaray adına e, bu karşılaşmadan çıkarabileceği belki de olumlu bir e, sonuç oldu. Kısacası Beraberliğin hak edildiği bir karşılaşma oldu. Maçın berabere bitmesi iki tarafa da haksızlık olmadı. E, maçın sonunda bir kırmızı kart oldu. E, aslında bu şuarı e, kendini o den-, kendini ayarlayamadığı için oyundan atıldı. E, ama yani o üç dört dakikalık süreçte bile e, Trabzonspor karşısında Galatasaray o farkı e, gösteremedi. Yani e, o oyuncu çıkma farkını, çünkü oyun gücüyle bunu göstermesi gerekiyordu. Bunu gerçekleştiremedi. Ve de tabii ki yaklaşık bir haftadır e, bu bahis oynayan hakemler meselesi konuşuluyor. Ve bu maça çıkarken hani Cihan Aydın'ın e, nasıl bir performans göstereceğini de hepimiz merakla bekliyorduk. En azından bana göre. Çünkü herkes hani sosyal medyada işine geldiği gibi her pozisyonu yorumluyor ama bence katıldığım katılmadığım kararlarıyla birlikte böyle bir haftayı haftanın ardından gayet eli yüzü düzgün bir maç çıkardığını ben düşünüyorum Cihan Aydın'ın. Dediğim gibi her kararına katılmamış olabilirim ama e, vücut dili, e, yardımcılarıyla anlaşması, oyuna hakimiyetiyle bence bugünün yıldızlarından biri oldu Cihan Aydın. Fenerbahçe, Beşiktaş-Fenerbahçe maçı var. Bu karşılaşmanın ardından yine beraber olacağız ve ligin zirvesinde yeni bir durum olacak mı, olmayacak mı? Fenerbahçe bu iki takımı yakalayacak mı, yakalayamayacak mı? Hep beraber Beşiktaş-Fenerbahçe maçından sonra konuşacağız. Hoşça kalın.